Herkese merhaba, ben Ali. Bugün ilginç bir oyun, daha doğrusu oyun çalışmasıyla karşınızdayım. Tremors, birçoğunuzun belki bildiği ama Z kuşağının bilmiyor olabileceği bir filmden yapılmış bir oyun. Oyunu yapanlar bağımsız bir oyun geliştirici tarafından yapılmış. Öyle bilinen bir oyun firması değil. Zaten herhangi bir mağazada da yok. Steam'den ya da Epic'ten indirme şansınız yok. Ee, basit bir şey gördüğüm kadarıyla ama incelemek istedim. Eskiden e, bu filmi izleyenler, geçmişte bu filmi izleyenler e, bir heyecan yapmış olabilirler. Öyle profesyonel bir şey beklemeyin. Şöyle hızlıca bir baktım ama e, öyle bir şey yok. Yani bölüm bölüm geçeyim de işte karşıma bir şeyler çıksın, o tarz bir oyun değil. Ama bir görelim, inceleyelim istedim. Hemen vakit kaybetmeden şöyle hızlıca bir bakalım. Hikaye modu diyorum. Tabii ki Türkçesi yok. Yani birçok birçok şey yok da. Ee, bir zamanlar galiba T R T'de mi oynamıştı bu filmin ilki? Perfection Valley şey galiba o olayın geçtiği köydü burası. Grafikler falan tuhaf. V A S D hareket ediyor. E, e jipe biniyor. Spacebar jump, boş tuşu zıplıyor. Öbürü neydi? Ee, şeyi dolaş diyor, keşfet. Soruları çöz falan. Bakalım. Şimdi şöyle gideceğimiz yeri bir gösteriyor bize. Zaten başka yere gidemiyoruz anladığım kadarıyla. Ancak gösterdiği yerlere hareket edebiliyoruz. Bu karakterlerin isimlerini bile hatırlamıyorum bu arada. Şeyi hatırlıyorum, filmi hatırlıyorum. Filmdeki yaratığı hatırlıyorum. Yer altından gidiyordu. Ya bunun sesini kısma şansımız yok mu? Şöyle yapayım bir saniye. Bir dakika. Ee, yayından kıstım. En azından sizi rahatsız etmesin diye. Çünkü bir ayarı yok. Herhangi bir ayar bölümü yok. Araç çekmiyor yalnız. Unreal'la geliştirilmiş. Üzerinde çok fazla çalışılmamış belli ama ya maksat eskiyi yad etmek için açtım. Bart bir ha ne yapıyor bu? Ha şey bizim. Tamam, birinin elemanı bu. Bart. Tamam, elemanın ismi Bart. Bu şey değil mi ya? Ee, eşiyle beraber silah. Evet evet o. Ma- silah manyağı bunlar. Ee, şimdi başka bir yere yönlendirdi beni. Oraya koşarak mı gideceğiz? Yürüyerek şey mi? Arabayla mı gideceğiz? Koşarak gideceğiz herhalde. Araba gitmez çünkü oraya. Gider mi? Dur arabayla gidelim. Ya grafikler falan çok şey basit. Hani böyle Yüksek çözünürlük falan filan beklemeyin. Merakımdan açtım. Ya bir şey zaten biz zip dosyası mı, rar dosyası mı ne indiriyorsun. Oradan bir exe var içinde. Ha, bilgisayarıma falan bir şey bulaştıysa <laughs> onu bilmiyorum şu anda. Antivirüs var ama. Ee, bu son zamanlarda yaygınlaştı biliyorsunuz. Bağımsız geliştiriciler bir şeyler yapıyorlar. Eğer destek görürse devamını getiriyorlar. Burada ha tamam, bu sahneyi hatırladım. Eyvah, kanlı kanlı. Rahatsız ederse bence hiç bakmayın. Oo, çok fena. Çok fena. Birileri değil kardeşim, bir şeyler. Bir şeyler. Birileri bunu yapabilir mi? Valla shift'le koş, koşuyor gibi ama yani yürümekle eşdeğer herhalde hareketleri. Böyle şeyler veriyor. Görevler veriyor. Bakın burada yer altından bir şeyin gittiği belli. Toprak kabarmış. Yine burada kanlı bir sahne. Eh, nereden anladın şeyin solucan olduğunu hemen? Bizim şeyimiz vardı ya, o ekürümüz vardı. O nerede? Orada bir şey var. Abi, bir şey yok. Şu anda bir aksiyon yok. Bir sağa gönderiyor, bir sola gönderiyor. Görüntü de bir garip. Böyle bir dalgalanma gibi bir şeyler var. Galiba uzak noktadaki e, nesneleri flulaştırıyor. O da optimi, bir nevi optimizasyon yapmış yani. Unreal'da optimizasyon yapmış. Karakterin hareketlerine falan bakarsanız zaten amatörlük akıyor her yerinden. Sesler mesler fena. Ha, bu bizim şey. E, arkeolog muydu bu? Toprak bilimci miydi? Neydi bu is bunun ismi? Yazdı, yazdı da atladım. E, nasıl konuşuyoruz? F. Ron, Ronda. Ha tamam, Ronda. E, zamanım yok dedi, meşgulüm dedi. E, bir şeyler yanlış görünüyor bu sinyallerde. E, yanlış çünkü yaratık var orada. Tamam. Başka bir şey konuşamıyoruz zaten. Şimdi oraya gitmemiz lazım. Arabayla mı gideceğiz? Nerede bizim jip? Ya hareketleri falan inanılmaz yavaş. Yani şu, şu, böyle koşacaksak hiçbir şeyden kaçamayız zaten. Bu eleman aslında tam tersi hızlı koşan bir elemandı filmde. Arabayı nereye bıraktım ben ya? Arabayı kaybettim. Nerede araba? Bu tarafta mıydı? Filmde yanlış hatırlamıyorsam direğe çıkan da bir eleman vardı. Orada kalmıştı. Muhtemelen onu da gösterir diye tahmin ediyorum. Yalnız arabayı ben nereye bıraktım? Nerede bu? Bir dakika. Buraya geldik. Buradan şuraya yürüdük. Ha, araba bu mu? Bu bizim araba mı? Bizim araba buymuş, tamam. Uzaktan daha farklı görünüyor. Abi bu nasıl koşuş ya? Sen çok hızlı atik bir elemandın ya filmde.
Özlemişim yalnız filmi. O yıllarda saçma olmasına rağmen ve düşük bütçeli olmasına rağmen heyecanla izlemiştik. Sonra ikisi falan çıktı, üçü çıktı. Tutmadı tabii, o kadar tutmadı. Şuradan bir yola çıkalım. Evet, yolda gidiyoruz bakalım. Tamam, bu sahneyi de hatırladım. <coughs> Burada pardon. Yol tamiri yapan arkadaşlar vardı. Sonra bunlar da mefta oluyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. İndik. E, ne var burada? Hmm. Tamam. Ama onların haberi yok hiçbir şeyden. Ne var burada? Motor var. Şey, jeneratör. Konuşabiliyor muyuz? Yok, konuşamıyoruz. Yol kapalı. Yol ölüler tarafından kapatılmış. Şimdi burada yanlış hatırlamıyorum. Bura mıydı? Yok, burada yok ya öyle bir şey. Elemanın biri direğe çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çok eskiden izlemiştim. E. Hah, tamam, bu işte bu sahne hatırladım. Hatır ya unutmamışım bak, kaç yıl geçti aradan. <laughs> Ya işte filmi şey yapmışlar. Ee, hani filmdeki bütün sahneleri oyunlaştırmışlar. Bilmiyorum kavga, dövüş, aksiyon var mı? Aha geldi. Eleman geldi. Geldi. Heh. Öyle bakmazsın herhalde. Sismograf mıydı bu? Sismograf da sarsıntıyı kaydediyor. Ne oldu şimdi? Ha. Bir dakika, nereye gidiyoruz? Kayalarda, tamam. Evet, kayalara kayalarda olmamız lazım. Aha. Eyvah, eyvah, eyvah. Koşacak mıyız? Ama öyle koşarsan kurtulamazsın yalnız. Öldük. E tamam, ne yapmam gerekiyordu? Öldük. Öldük. Bir daha can verecek misin? Tamam. Koşmam lazım hemen. Dur, şuraya doğru koşacağım değil mi? Abi bir izin ver de koşayım. Yine öldük. Kayalara çıkmamız lazım. Ama daha kayalara hareket edemeden yakalıyor bizi. Direkt dur bir dakika, şuraya doğru koşayım bakalım. Buralar kaya değil mi? Yapma. Hacı bir izin ver de koşayım. Zıplayacak mıyım acaba?
Abi ölüyoruz. Ya bunun ekürüsü de vardı ya. Komik bir eleman vardı. Arkaya mı döneyim? Şuraya doğru koş. Koş koş. Koş. Lan koş. Ha. Tamam. Buraya gelemiyor. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Varillerin üzerine mi zıplayacağım? Aha. Dolanıyor buralarda ama. Ses yapınca şey yapıyor. Bir dakika. Çok yavaş insem. Şöyle şu tarafa gitsem. Koş koş koş. Koş koş koş. Ha, çıktık. Ya yalnız elemanın hareketleri kanser ediyor yani. O kadar yavaş ki. Yani şu, eyvah dur. Toprağa düşme. Toprağa düşme. Ee, nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? Zıplamam mı lazım? Onu, onu mu demek istiyorsun? Tamam. Buradan da zıplasak. Zıpladık. Tamam. Ha, zıplayacağız. Buradan zıplaya zıplaya gideceğiz. Tamam. Olay filmdeki gibi de. Yani filmde bu kadar hızlı çözmüyorlardı o taş olayını. Yalnız buradan sonra taş yok. Nasıl yapacağım? Ee, gene yakalandık. Ya oradaki noktaya gitmem lazım ama yani hoplaya zıplaya mı gideceğiz? Taş mı bulacağız bilmiyorum. İnşallah baştan başlatmazsın yine. Haydi. Tamam, taşın üzerindeyiz şu anda. Taşın üzerindeyiz de bir dakika. Ha, araba gitmiş zaten. Araba mefta olmuş. Benim oraya, şuraya koşmam lazım. Koş. Koş. Tamam, buradan da buraya. Ee, nerede şu an? Tamam, şu, oraya gitmem lazım benim. Yalnız koşmuyor ya. Şeye, shift tuşuna basıp bırakıp tekrar basman lazım koşması için. Bir dakika, burada bir şey var. Ha. O. Ya geldi geldi geldi. Daha şeyi, gazeteyi okuyamadan gittik.
Yani ya tabii ki çok e, amatör. Çok amatör ama hani bir şeyler yapmaya çalışmış eleman. Bak koşamıyorum. Bak iki defa basmam gerekiyor. Orayı çok doğru yapamamış. Koşsana. Ama taşın üzerindeydim. Ay arkadaş. Daha çok çalışması lazım. Yapan arkadaşın bir fırın ekmek yemesi lazım. Ha, olmadı. Olmadı. Ee, nereden gitsek yakalıyor. Şuradan tekrar deneyeceğim. Koş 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 koş. Sonra tekrar buraya gitsem. Dur burada bir yok olsun. Tamam, şu izler yok olunca herhalde. Ya koşsana birader. Öf. Geldi, gene geldi. Tamam, çıktık taşa. Bu tarafa da koşayım. Koş. Eyvah. Eyvah. Heh. Şeyler çok e, şey doğru çalışmıyor. Hani collision'lar doğru yapmadı belki de, bilmiyorum arkadaş. Bak. Çıkam, çıksana yavrucum ya. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Var mı bir işaret? İçeri mi girmemiz gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor bizim? İyi de ben oraya inince yedin beni. Koş. Koş. Ama aynısını bana da yapıyorsun. Tamam. Yenmiş herifler. Tamam, sen niye aynısını yapıyorsun? Bir daha deneyeceğim. Olmazsa bırakacağım. Maksat göstermek için yaptım. Girdim. Uğraşamam çünkü. Oyunun mekanikleriyle ilgili daha üzerinde çok çalışmaları lazım çünkü. Koşması dert, durması dert, zıplaması dert. Yani ya geliştirilse keyifli olur. Tabii ki bunun bir lisansı lisansı vardır herhalde. Tel- telif olayı mı diyorlar? Telif, telif melif hak getire diye tahmin ediyorum. Çünkü bu sonuçta bir filmdi. Çıkabilir miyim buraya? Zıpla. Yok.
Ee, buraya kadar ya, benden buraya kadar. O, yok çünkü olmuyor. Yani ne yaparsam yapayım yürüyemedim o tarafa doğru ve şey kontrolleri mümkün değil. Hani koşmak istiyorsun koşamıyorsun, zıplamak istiyorsun zıplayamıyorsun. Ya hadi bir daha deneyeyim ya. Bir, bir son kez bir daha deneyeceğim. Zıpladık. Zıpladık. Olur mu? Buradan oraya zıplasa çok güzel olur. Filmde şeyler vardı. Büyük sırık gibi bir şeylerle zıplıyorlardı. Bak şöyle hemen koşmaya başlasam. Şurada durayım. Bak geliyor gene. Yalnız elemana da çok benzetmişler. Yok suratı çok benzemiyor da arkadan benziyor. Şimdi oraya koşmam gerekir muhtemelen. Ama oraya koşunca da beni bu yakalıyor ya. Peki sessiz sessiz gitsem oluyor mu? Hiç şey yapmasam, böyle yavaşça insem. Şuraya yavaşça insem mesela. Deneyebiliriz. Şuradan ineyim. Dolanıyor. Burada dolanıyor şu an. Bir deneyeceğim. Şöyle yapacağım. Yavaşça yürümeye çalışacağım. Ölürsem de yapacak bir şey yok. Lan zıplama zıplama. Geliyor. Yok geliyor. Aşağı indiğimi hissettiği an geliyor hemen. Ya oraya git diyor ama ben oraya gidince de yiyor beni herif. Yani herif mi yaratık mı neyse artık. Bir dakika. Şu çöp kutusunun üzerine tıklayabil şey yapabiliyor muyum? Zıplayabiliyor muyum? Deneyeceğim. Koş koş koş. Ya koşsana birader. Koş. Koş koş. Yok. Mümkün değil, geçemiyorum orayı. Ben geçemedim, bilmiyorum. Hani siz dener geçer misiniz? Amatör bir çalışma. Tabii ki çok amatör bir çalışma. Hani muhtemelen geliştirecektir. Ee, şey olsun diye yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Can sıkıntısından yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Unreal'la yapılmış. Unreal dört'le yapılmış. Üzerinde çok emek verilmemiş belli ki. Ama bu arada bu ikinci versiyon diyor şeyde, sitesinde. Daha önce yaptıklarının üzerine bir geliştirme daha yapmışlar.
Denemek isterseniz ben herhangi bir link vermiyorum. İs-, ismini ararsanız zaten başlıktaki ismini ararsanız bulursunuz. Ee, ne olur ne olmaz link vermeyeyim. Zararlı bir içerik varsa kimseye zarar vermek istemiyorum. Ama dediğim gibi bir R A R dosyası şeklinde indiriyorsunuz. Exe zaten tek bir exe içerisinde kütüphaneler var. Klasör halinde iniyor. Denemek isteyen indirip deneyebilir. İlginç. Ben ilerleyemedim ama belki siz bir yolunu bulur ilerlersiniz. Eleman da orada bu arada. Yukarıda asılı. Neyse bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.